LinkedIn hesabımda bir paylaşım yaptım. Paylaşım şuydu. Kazandığınız paranın büyüklüğünü çözdüğünüz sorunun büyüklüğü belirler. Kazandığınız paranın büyüklüğünü çözdüğünüz sorunun büyüklüğü belirler. Özellikle son zamanlarda şimdi mevcut yaşadığımız sıkıntıyla ilgili yani iş arayışında olan, işini kaybetmiş çok sayıda insan görüyorum. Tabii iş arzı belli bir şeyde, belli bir durumda. Bunun karşılığında bir de tabii ki şey var ya da işe olan talep. Yani sizin emeğinize, zamanınıza olan talep şu anda, burada şöyle biraz açayım. Şeye olan talep, sizin emeğinize, zamanınıza olan talep şu anda ciddi bir şekilde düşmüş durumda. Özellikle bu videoyu iş arayan ya da işini kaybetmiş olan arkadaşlarınız varsa o arkadaşlarınıza göndermenizde bence fayda var. Ben arkadaşlar yıllar önce bir kitap okumuştum. Amerika'dan almış olduğum bir kitaptı o. Online bir kitaptı zannedersem. O kitapta şöyle bir cümle vardı. Yavuz, henüz para kazanamıyorsan, henüz zengin olmadıysan ya da henüz milyoner olmadıysan eğer, sen henüz yeterince büyük bir sorunu çözemiyorsun demektir. Şeyleri düşünelim, maaşlı çalışan insanları düşünelim. Yani maaşlı çalışıyorsun. Ben de yıllarca maaşlı çalıştım. Aldığınız belli bir miktar para vardır. Yani o paradan ya da maaş vardır. O maaşın haricinde daha fazla bir parayı alabilme şansınız yok. <clears throat> Siz patronunuzun veya çalıştığınız işletmenin belli bir şeyini çözüyorsunuz. Belli bir sorununu çözüyorsunuz. Yani o iş yeri sahibinin belli bir sorunu var. İşte diyelim ki şeyden mezun olmuşsunuz. Görüyorum çünkü LinkedIn'de özellikle şeyleri, işte iş arayışında olan kardeşlerimizi görüyorum. Diyor ki işte Mimar Sinan mimarlığı bitirmiş. Yani yüksek mimarlık falan böyle. Yani gerçekten ciddi bir şey. Yani ciddi bir CV. Fakat iş arıyor, bulamıyor. Ya da buldukları işlerde kendisine teklif edilen maaş miktarı gerçekten çok düşük. Gerçekleri arkadaşlar çok iyi okumak lazım. Mevcut dünyayı çok iyi okumak lazım. Artık işverenlerin size çok fazla ihtiyacı yok. Yani buradan alınması gereken ders budur. Yani benim kendimce buradan almam gereken ders, senin yerinde olsam eğer ya da o kardeşimizin yerinde olsam eğer almam gereken ders budur. Bu efendime söyleyeyim iş arayışını durduracak olduğum anlamına mı geliyor? Hayır, tabii ki gelmiyor ama diğer taraftan bana şöyle bir mesaj veriyordur. Bak, iş arıyorsun, arıyorsun, arıyorsun.
bulamıyorsun ya da bulduğun işlerde çok, yani istediğin işte maaşlı bir şekilde ya da istediğin maaşı sana sunmuyorlar. Buradan benim alacağım ders mesela senin yerinde olsaydım, o kardeşimizin ya da kardeşlerimizin yerinde olsam şunu düşünürüm. Hayat beni başka bir yere doğru götürüyor. Başka bir yere doğru sürüklüyor beni şu anda. Hani kader kısmet dediğimiz şey de vardır. Oraya doğru götürüyor. Demek ki başka bir yerde bir şey var. Yani açılacak olan bir kapı var. Bu benim konum özellikle tüketim ağı inşası <clears throat> ya da işte network marketing, çok katlı pazarlama vesaire ne derseniz deyin. Bu bir seçenek midir? Seçenektir. Bunun dışında başka seçenekler var mı? Çok sayıda seçenek var. Yani milyonlarca seçenek var. Bunlardan bir tanesini şey yapabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz ama mutlaka ve mutlaka girişimciliği araştırın. Yani girişimci kafanın ne olduğunu araştırın. Geçmişin gerçekleriyle değerli kardeşlerim, geçmişin gerçekleriyle yaşayanlar günümüz dünyasında para kazanabilme, zenginleşebilme, hayatını idame ettirebilme şansı artık yok. Dünyadaki değişimi, dünyadaki gelişmeyi çok iyi okumak lazım. Çok iyi bir şekilde okuyabilmek, çok iyi bir şekilde değerlendirmek lazım. Ve hazır zamanınız varken şimdiden önlem almanızda fayda var. Ben bu söylediğim şeyler sizin için bir iddia olabilir ya da tez aşamasındadır. Tabii bu tez her zaman doğru olabilecek diye bir şey yok. Ancak bu videonun başlığı da o. Yani maaşlı bir yerde hani çalışarak zenginleşebilme şansınız yok der ya Robert Kiyosaki. Yok, gerçekten yok. Çünkü senin çözdüğün sorun küçük bir sorun. Yani sen patronun büyük bir sorununu çözemiyorsun. Ya da şu an işsizsin, para kazanamıyorsun. Para kazanamıyorsan eğer sen bir sorunu çözemiyorsun şu anda. Ve diğer tarafta da işverenler varsa, patronlar varsa ya da iş yeri sahipleri falan varsa demek ki bu insanların bir sorunu yok şu anda. Yani seninle çözebilecekleri bir sorunu yok şu anda. Senden çok var piyasada. Yani mimarsın, mühendissin vesaire, hangi meslek grubundaysan eğer senden çok var. Bunun sebebi ben değilim. Bunun sebebi sen de değilsin. Bir sistem belki inşa edilmişti Türkiye'de ve dünyada. Üniversiteler yani ve üniversitelerin sayısı çok ciddi miktarda arttı. Yıllar içerisinde sayısı arttı. Zamanında geleceği görüp hamlelerini başka bir şekilde yapan insanlar bugün zenginleşiyorlar. Sorunları çok iyi tespit edebilmen lazım. Ben wellness sektöründe çalışıyorum. Kendimce dünyada büyük bir sorunu keşfetmiş olan birisi olduğumu düşünüyorum. Şükürler olsun. Allah bana bunu, Yaradan bana bunu görebilme fırsatını verdiğinden dolayı. Çünkü birçok insan bunu göremiyor. Yani şeyde hani Kur'an-ı Kerim'de de vardır ya, biz onların diyor kalplerini, gözlerini kapatmışızdır. Yani onlar diyor bir şey görebilme şansı yok.
O yüzden her gün dua ediyorum. Yani bunu görebildiğimden dolayı. Biz bir sorunu tespit ettik. Sen başka bir sorunu tespit edebilirsin. Ne bileyim, Yemek Sepeti atıyorum başka bir sorunu tespit etmiş. Ve çok güzel bir sorun çözmüş. Ciddi bir sorun varmış ortada, onu çözmüş. Ya da ne bileyim işte Uber bambaşka bir sorunu çözmüş. Bizler çözebilmek için insanların her yıl 4 trilyon Amerikan doları para harcadığı bir sorunu çözüyoruz şu anda. Ve inşa etmiş olduğumuz şey gelir düzeyi de bunu doğruluyor. Oyunu çok iyi şey yapmak lazım. Yani dünyanın nereye gittiğini çok iyi tahlil etmek lazım. Kendimize dönüp şunu sormamız lazım. Ben insanların hangi sorununu çözüyorum? Çözdüğüm sorun yeterince büyük bir sorunsa ben çok ciddi anlamda zenginleşeceğim. Eğer çözdüğüm sorun küçük bir sorunsa, ben patronun küçük bir sorununu çözüyorsam eğer, benim maaşım ya da işte aldığım para ya da kazandığım para belli bir miktarda kalacak. Yani küçük bir sorunu çözüyorsan küçük para, büyük bir sorunu çözüyorsan büyük bir para. Bunun sayısız şeyi var, sayısız seçeneği var. Değerlendirin, araştırın. Yani sadece almış olduğunuz formasyon, işte eğitimi size neyi emrediyor? İşte üniversiteyi oku, oradan mezun ol, iyi bir diploman olsun, iyi bir okuldan mezun ol, iyi bir bölümden mezun ol. Evet doğru. Ondan sonra işte iş ara, iş bul, ondan sonra işte maaş al. Bu bildiğimiz klasik şey. Yani aldığımız eğitim buydu. Bizler yaşım itibariyle ben 48 yaşındayım. Bizler belki de bu anlattığım mekaniğin son dönemlerini yaşadık. Yani şansımız varmış. Biz şeyden döndük. Yani işin ucundan dönmüştük. Maaşlı iş anlamında ama tabii ki bizim için yeterli değildi. Daha başka bir şeyleri başarmak istiyorduk hayatımızda. Ve 97 senesinden beri, üniversite yıllarımdan beri hep daha özgür bir hayatın mümkün olabileceğini hep düşünmüş bir insanım. Daha büyük bir sorunu yakalamanın peşindeydim hep. Amacınız değerli kardeşlerim, büyük bir sorunu keşfetmek olmalı. Büyük bir sorunu yakalamalısınız, büyük bir sorunu çözmelisiniz. Ve bu söylediğim şey tartışılır. Network marketing sektörü. Her şekilde tartışırım bunu. Gerçekten büyük bir sorunu çözen bir endüstridir. Birçok kişi endüstri değildir diyor da sonuçta artık bir endüstrileşmeye başlamış olan bir şeydir. Bir şeydir. Kendi içinde büyüklüğü olan bir yapıdır artık. Bir dağıtım şeklidir. Ve wellness ürünleri, özellikle wellness sektörü 4 trilyon dolarlık bir sorundur. Bakın, dünyada insanların harcadığı 4 trilyon dolar bu sorun için harcıyor insanlar. Dolayısıyla sorunun büyüklüğünün ciddi manada büyük olduğunu ben açıkçası düşünüyorum. Sizlere de bununla ilgili bir ipucu veriyorum. Network marketingi araştırın. Network marketingi elinizin tersiyle cömert bir şekilde bir kenara itmeyin, bırakmayın. Gerçekten bu işi iyi yapan insanlardan, akıllı insanlardan araştırın. İyi rehberlerden araştırın, sorun, sorgulayın. Ne zaman ki aklınıza, fikrinize, kalbinize ne zaman ki hitap eder hale gelir, o zaman başlayın. Gelmedi mi? Başlamayın. Başka iş yapın. Zenginleşmenin tek yolu network marketing değil. Ya da zenginleşmenin tek yolu wellness sektörü değil. Bu videoyu bunun için paylaştım sizinle. Yani bununla ilgili değerlendirmelerimi, fikirlerimi paylaşmak için şey yaptım, çektim, çekiyorum. Çünkü gerçekten çok ciddi acı çekiyor insanlar, gençler. İş arayışında, istediği işi bulamıyor, istediği parayı kazanamıyor. Üstüne üstlük yani şey gibi, hakaret eder gibi, yani insan gerçekten kendisini çok kötü hisseder. Yani sen en iyi üniversiteyi, en iyi işte bölümü vesaire bitirmişsin ve sana teklif edilen şey para, maaş vesaire senin değerinin çok çok altında. Ancak bu senin görüşün. Diğer tarafta bir de işverenin görüşü var. İşverenin görüşü şu: sen benim için çok değerli değilsin. Yani sen benim değerli değilsin, şu manada değilsin. Çünkü sen benim çok büyük bir sorunumu çözmüyorsun. Senden piyasada çok var. Büyük bir sorunu çözmelisin. Büyük bir sorunu keşfetmelisin ve büyük bir sorunu çözüyor durumda olmalısın. Küçük sorunu çözüyorsan eğer küçük para kazanırsın veya işsiz kalırsın veya para kazanamazsın. Büyük bir sorunu keşfettiysen, büyük bir sorunu çözüyorsan eğer işte o zaman büyük parayı kazanırsın. Bu videonun konusu bu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Fayda sağlayabileceğini düşündüğünüz arkadaşlar varsa çevrenizde onlarla da paylaşın. Ücretsiz e-mail eğitim kursum var. Videonun altında şey yapıyorum, paylaşıyorum linkini. O linke tıklayarak blog yazılarımı